Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 18 Mart Salı günü BİM'e gelecek harika aktüel ürünleri inceliyoruz. Gıda ürünlerinden kişisel bakıma, temizlik malzemelerinden tekstile kadar birçok fırsat sizi bekliyor. Haydi detaylara birlikte bakalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Bal parmak 850 gram Yayla ve Ova çiçek balı 295 TL. Hasata 1 kilogram basmati pirinç 69 TL 50 kuruş. Hasata 1 kilogram Mardin kırmızı mercimek 49 TL 50 kuruş. Hasata 1 kilogram bulgur çeşitleri 28 TL 50 kuruş. Efsane 5 kilogram ekonomik pilavlık pirinç 159 TL. Pastavilla 500 gram makarna çeşitleri 24 TL 75 kuruş. Tat 800 gram haşlanmış bakliyat çeşitleri 29 TL 75 kuruş. Cem 1 kilogram yeşil kırma zeytin 115 TL. İnci 1 kilogram siyah zeytin 169 TL. Hasata 500 gram Niğde kiraz barbunya 47 TL 50 kuruş. Saban 2,5 kilogram nohut 119 TL. Gesaş 380 gram üzüm pekmezi 39 TL 75 kuruş. Gesaş 300 gram tahin 39 TL 75 kuruş. Safya 5 litre mısır yağı 279 TL. İpekköy 1650 gram domates salçası 84 TL 50 kuruş. Nar 500 gram sargılı küp şeker 29 TL 75 kuruş. Unlüks 560 gram 8'li kepekli lavaş 29 TL 75 kuruş. Kemal Öz 1 kilogram Çorum mantısı 37 TL 50 kuruş. Yayla 400 gram hazır yemek plaki çeşitleri 29 TL 50 kuruş. Tat 250 gram hazır yemek çorba çeşitleri 16 TL 50 kuruş. Tada 200 gram hazır yemek tavuklu pilav 37 TL 50 kuruş. Yayla 120 gram salata mix çeşitleri 24 TL 50 kuruş. Duru 250 gram chia tohumu 39 TL 50 kuruş. Sole 250 gram paket margarin 14 TL 75 kuruş. Tamek 320 gram srirachalı mayonez 32 TL 50 kuruş. Tat sos çeşitleri 29 TL 50 kuruş. Heinz 375 gram ketçap ve 420 gram az yağlı mayonez 89 TL 50 kuruş. Berrak 670 gram çubuk salatalık turşusu 59 TL 50 kuruş. Erpiliç 1 kilogram piliç kadınbudu köfte 109 TL. Gedik 700 gram piliç döner 159 TL. Bonfilet dana steak burger 3 adet tanesi 120 gram 189 TL. Banvit 1 kilogram piliç uzun sosis 85 TL.
Torku üçlü 50 gram dilimli dana Macar salam 69 TL. İçim kara mürverli yaban mersinli probiyotik içecek 22 TL 50 kuruş. Eker 5 kilogram yarım yağlı yoğurt 169 TL 50 kuruş. Binvezir tam yağlı taze kaşar peyniri 1 kilogram 259 TL. Kaanlar 200 gram rendelenmiş kaşar peyniri 62 TL 50 kuruş. Kuşadası 250 gram peynir çeşitleri 89 TL 50 kuruş. Snickers yer fıstıklı çikolata bar 29 TL. Züber üçlü paket yer fıstıklı granola bar 49 TL 50 kuruş. Ülker çikolatalı ve orman meyveli soslu Red Velvet kekli yaş pasta 275 TL. Performans 350 gram yer fıstığı ezmesi 65 TL. Ülker 650 gram kakaolu krema 79 TL. Swiss Alps kuru üzüm ve fındık parçacıklı sütlü İsviçre çikolatası 42 TL. Ülker bisküvili çikolata 99 TL. Ülker çikolatalı ve portakallı marshmallowlu sandviç bisküvi 62 TL. Ülker Antep fıstıklı gofret 30 TL. Eti Antep fıstıklı kremalı çikolata bar 69 TL. Ülker limonlu ve beyaz çikolatalı kurabiye 63 TL. Kinder dörtlü Kinder süt dilimi 45 TL. McVitie's sütlü kremalı tam tahıllı bisküvi üçlü paket 36 TL. Ülker havuçlu tarçınlı lokmalık kek 32 TL 50 kuruş. Karalı 1 kilogram siyah çay 129 TL. Zaferan Osmanlı şerbeti 35 TL. Aykul 500 ml enerji içeceği 25 TL. Sırma 1 litre karadut ve frenk üzümlü aromalı maden suyu 19 TL. Kristal 1,5 litre hurmalı kola 39 TL 50 kuruş. Solo 48'li tuvalet kağıdı 275 TL. Solo 16'lı kağıt havlu 165 TL. Molfix bebek bezi ultra fırsat paketi 325 TL. Kotex hijyenik pet 65 TL. Kotex 48'li günlük ince hijyenik pet 45 TL. Komili 4 litre sıvı sabun çeşitleri 75 TL. Duşi 1 litre duş jeli çeşitleri 65 TL. Solo 90'lı ıslak havlu 29 TL. Bingo 50'li bulaşık makinesi kapsülü 209 TL. Bilmatik 10 kilogram toz deterjan beyazlar ve renkliler için 239 TL. Acur Kaşkorse kadın slip small medium large x large bedenleri mevcut 185 TL. Yarım atlet body sütyen 2x large 3x large bedenleri mevcut 119 TL.
Büyük beden kaşkorse bato large X large 2X large bedenleri mevcut 39 TL 50 kuruş. Büyük beden kaşkorse atlet large X large 2X large bedenleri mevcut 72 TL 50 kuruş. Seamless lazer kesim bato slip kadın medium large X large bedenleri mevcut 165 TL. Seamless lazer kesim büstiyer kadın medium large X large bedenleri mevcut 229 TL. Kadın ip askılı atlet medium large X large bedenleri mevcut 89 TL 50 kuruş. Seamless sütyen kadın 275 TL. Elidor 90 ml bakım kürü 129 TL. Elidor 350 ml saç kremi 89 TL. Elidor 400 ml şampuan 89 TL. Fox lamba 159 TL. Karma pratik çorap erkek ve kadınlar için 12 TL 50 kuruş. Soket çorap erkek ve kadınlar için beşli paket 69 TL. Penti 40 denye kilotlu çorap 65 TL. Hayvan figürlü çocuk soket çorap 29 TL 50 kuruş. İlaslan doğal kabak banyo kesesi 89 TL. Signal 75 ml diş macunu 45 TL. Duru Hidropure katı sabun 95 TL. Peluş taç 39 TL. Peluş pomponlu taç 39 TL. Peluş mandal toka çeşitleri 39 TL. Peluş çıt çıt toka çeşitleri 25 TL. Leopar peluş taç 39 TL. Leopar peluş mandal toka 29 TL. Leopar peluş saç bandı 59 TL. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.